Evet arkadaşlar, ben Arda. Size üzülerek söylemem gerekiyor. Videolar birazcık ara vermem gerekecek. Hem de bayağı uzun. Arkadan bu mikser sesi geldi, ona bir şey yapamam. İçeride annem ya babam yemek yapıyor. <laughs> Evet, babam yemek yapıyor, birazcık saçma ama. Neyse. Sıkıntı şu, babam bir tane modem aldı ama modem bayağı kötü, artık interneti yetmiyor. Yani eski halime döndüm yine. İnternet yok ne yazık ki. Kablosuzdan belki bir şeyler yapmaya, belki telefondan video çekmeye çalışabilirim ama o da daha da berbat olur. Her neyse, bu kısa bir video olacak, hemen yükleyebilmem için. Birkaç haftaya da ay video gelmeyebilir. Ya oğlum ya, bir de yaz geldi ya. İnternet var ama berbat çekiyor. Hatta test edelim. Göstereyim. Roblox'a gireyim. Bu arada format attım, o yüzden birazcık değişik gelebilir. Roblox'ta şimdi ne kadar kastığını görün. Roblox'ta eskiden cillop gibi oynanıyordu. Hatta en son attığım videodan görebilirsiniz. Şimdiki hale bak ya. <laughs> İkide bir bilgisayarda hata çıkıyor. Deliriyorum acı, bu ne? Bakın hatta. Burası normal. Ama giriyorum. Burada şunu söyleyeyim. Otomatikte grafikler. Ve abi şu kasışa bak. Hayır bak, şöyle gidiyorum. Eskiden 5 ya da 6 saniyede direkt full yükleniyordu. Şimdi hale bak ya. Hayır bak, tıklamam da sıkıntı. Mouse'um da kötü oldu artık. Bakın dur, ses mikrofon yaklaştırıyorum, bakın ne kadar fazla basıyorum. Ve gitti şey. Abi. Gördüğünüz gibi. Bakın işte internetin boyutunu böyle ölçebiliriz. Grafikler otomatikte ve bu kadar fazla açılıyor.